Herkese selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsada tavan serisi olabilecek ve yükselmesini beklediğim şirketleri tanıtacağım. İsterseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sabancı Holding'deyiz. Sabancı Holding'de şöyle bir şey var. Çok güzel bir grafik var. Aslında şurada e, değdi bu noktaya ve borsada güzel ve hacimli bir şekilde yükseldi. Hacim de mükemmel. Ama baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Bakın hem açmadı hem de e, şunu söylemek istiyorum. Yani burada bir e, bilanço açıklaması geldi ve hoşuma hiç gitmedi ama hani burayı da açacak gibi büyük ihtimalle, yani bu kısmın özellikle yüz on bir seviyesinin üstüne çıktıktan sonra mükemmel bir şekilde rally yapma ihtimali çok yüksek olan şirketlerden bir tanesi. Pazartesi günü değerlendirmeyi düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Sağ oldu, şu anda durum pozitif. İsterseniz diğer hissemize geçelim. Evet, sıradaki hissemiz Anadolu Hayat Emeklilik. Anadolu Hayat Emeklilik'te uzun zamandır beklediğim bu karenin, yani dikdörtgenin içerisinden çıkmayı başardı ve hacimli bir şekilde, yani burada sert bir hareket görüyoruz. Hem hacim çok yoktu hem de yani mükemmel bir şekilde buradan çıktı. Şimdi baktığım zaman buradan sonra bir rally gelme ihtimali çok yüksek. Özellikle bu seviye çok önemliydi. E, burayı açtıktan sonra şu anki hedefi yüz otuz dokuz olacak. yüz otuz dokuzu da ben aşacağını düşünüyorum ama bundan sonraki yükselişler zaten daha daha çok sert olacak. Şu anda Anadolu Hayat Emeklilik'te durum pozitif. Evet, geldik Migros'a. Migros'ta da mükemmel bir grafik var. Zaten uzun zamandır güzel bir düş-, yükselişte. Şimdi baktığım zaman bakın buradaki önceki zirve seviyesi vardı. Bu seviye üç, altı yüz üç seviyesi. altı yüz üç seviyesinin yine üstüne attı ve burada güzel bir şekilde hafiften de olsa bir yataya bağladı. Buradan hala bir sert ihtimal bekliyorum. Yani burada hafiften bir iki mum daha atıp sert bir yükseliş yapma ihtimali çok yüksek. Migros'ta da şu anda durum pozitif. Evet, geldik Başkent Doğalgaz'a. Başkent Doğalgaz'ı şöyle sizlere söyleyeyim. Yani buradaki yükselen trendi görmek lazım da buradaki üçgen formasyonuna da uymak lazım. Özellikle şu seviye de çok önemli. Ama yani bu seviyenin üstünü aşarsa, ki burası yaklaşık bir haftadır buralarda takılıyor. Buraya aşarsa sert bir yükseliş gelme ihtimali çok yüksek. Zaten yükseliş trendine bakmamız stop olarak daha mantıklı. Yükseliş trendi var. Güzel bir noktada olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi Başkent Doğalgaz'da durum pozitif. Evet, Atlas'tayız. Atlas'ta da zaten e, grubuma atmıştım bu seviyelerde. yedi kırk dokuz seviyelerinde. Çok güzel bir noktada buradan da ikinci tavanını yaptı. Daha da gitmesini beklediğim hisselerden bir tanesi. Atlas'ta da şu anda durum pozitif. Evet, Paul'deyiz. Paul'de son hissemiz olsun. Paul'de de şu o önemli olan bir yetmiş altı seviyesinin üstüne attı kendini. Çok güzel bir nokta. Bundan sonra güzel bir Telegram grubumuzda da paylaşmıştık zaten. Ya burada çok fena bir hacim girdi. Bundan sonra giriş yaptık. Güzel bir şekilde kârdayız. Daha da yükselmesinin daha hatta çok ucuz olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Şu anda Paul'de de durum pozitif. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.